Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere WAHL Deluxe Home Pro'nun testini hazırladım. Ürünü test ederken karşılaştığım problemlerden bahsetmek istiyorum sizlere. İlk test ettiğim ürün ufak olan ense çizim makinesiydi. Bunu iki kere test etmek zorunda kaldım. İlk testimde güçsüz çalıştığını fark ettim. Bunun da pilden kaynaklı olduğunu düşünerek sıfır pil alıp tekrar test ettiğimde tekrar aynı sıkıntıyı yaşattı bana. Yani pil bu ürünü çalıştırmakta yetersiz kalıyor. Çok verim alabileceğinizi düşünmüyorum. Ama çizimi olsun, ama kesimi olsun ki videomda da göreceksiniz zaten. Çok iyi olduğunu söyleyemem. Saç kesim ürününe geçecek olursak inceleme videosunda da bahsetmiştim. Titreşim problemi var üründe. Özellikle saç keserken bunu aşırı derecede hissediyorsunuz. Kolu gerçekten yoruyor. Buradan meslektaşlarıma seslenmek istiyorum. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir ürün değil. Biliyorsunuz test ettiğim ürünleri de sizlere hediye olarak gönderiyorum. Bu ürünü gönderip göndermemekte kararsız kaldım. Ama size göndermezsem de bu ürünü rafa kaldıracağım ve orada kalacak. En azından ihtiyacı olan birisine çıkar düşüncesiyle bu ürünü size hediye etmek istiyorum. Sizden isteğim yorumlar bölümüne mail adresiniz olabilir veya diğer sosyal medya hesaplarınızdan bir tanesini yorum olarak bırakmanız. Pazar akşamı yorumlar bölümünün en üst bölümüne sabitliyorum ve Instagram'dan da paylaşımını yapıyorum. Pazar akşamı açıklayacağım. Herkese bol şans diliyorum. İnşallah ihtiyacı olan birisine gider diyelim. Buyurun isterseniz hep birlikte videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, test videomuza başladık. Öncelikle test etmek istediğim ürün Wahl'in ufak ürünü. Ense çok olduğu için önce bunun çiziminden ve sıfırlamasından başlıyorum. Özellikle buna sıfır pil aldım. Ama makinenin randımanı çok çabuk düşüyor. Şu an gördüğüm kadarıyla çizimi de çok iyi diyemem. Sıfırlaması çok çok iyi değil. İçindeki pil sıfır pil ama sesini duyuyorsunuz. Randımanı çok düşük. Şu şekilde bakalım. Şöyle göstereceğim size. 3 numara taktık. Bakalım. Kesmeye başlayalım. Bundaki verimimiz nasıl olacak?
Öncelikle incelemesinde de bahsettiğim gibi aşırı derecede ele titreşim veriyor. Şöyle 2 numarasını taktım. Alt bölgeyi bir de 2 ile destekleyelim. Sonrasında da şöyle 1 numara 3 milim. Şu anda ürünün kesimiyle alakalı hiçbir problem yok. Ama makinenin titreşimini resmen kolumda hissediyorum diyebilirim. İncelemesinde titreşimden bahsettik. Ama bu ürünü saçta kullanırken daha çok ne kadar titreşim verdiğini bu şekilde hissediyorsunuz. Resmen böyle sağ kolumu uyuşturdu sanki. Bir de ben bu saç kesimine makasla devam edeceğim. Rahatsız edecek şekilde bir titreşim var. Arkadaşlar, özellikle berber arkadaşları uyarıyorum. Makine rahatsız edecek şekilde ele titreşim veriyor. Kesimiyle alakalı herhangi bir sıkıntısı yok ama müthiş bir titreşim var. O da biraz rahatsız edici. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum atarsanız sevinirim.